Bak ben yoruldum gönderdiğim mesajlardan. Yalvardım artık sana bir laf uzatmalarımı, sen laf uzatmalardan. İçime içime akıyor kalbimden aşklar sana. Bana bana yalnızlıklar kalbimin tam ortasından. İçime içime akıyor yalnızlıklar. Sana kalbimden, bana yalnızlıklar ortasından, aşıklardan. Bana kalsaydı, bana yalvarsaydı, ben söylerdim kalbimi ışığını. Bak bana kalbimde yalnız başıma bekliyorum seni. Sadece ay çıktığında gel. Bekliyorum bak, bak sana bekliyorum ben seni. Sadece ay çıktığında seni gelmeni bekliyorum bak artık.
Ben artık boş verdim bu sayfaları. Sen artık gamzeledin, mühür koydun sayfalarıma. Ben artık boş verdim bu sayfaları. Sen artık mühürledin boş sayfalarımı. Yalnızlık bakarken, ışıklar yanarken, yalnızlık çakarken, ışıklar bakarken, gönder bana aşklarını, içinden hicranlarını. Bak ben buradayım artık, bekliyorum bak. Bana sen gönder artık içinde aşklarını, acılarını, tertemiz sayfalarını yan yana koyma. Bana sen artık içindekilerini, kalbindekileri gönder. Yalnızlıklarını korusun. Sadece aşklar biter başlar artık. Belki sevindin anda, belki gördün duvarda, belki aşktır.